E, bu aslında bu süreç içerisinde de yine bütüncül düşünmek gerekiyor. Ben özellikle bütüncül beslenme konusunda e, ağırlık veriyorum çalışmalarıma. Dolayısıyla içerdiği besin öğeleri burada çok önemli. İnsanlar genelde biraz kaloriye takılıyor ama daha çok hangi besin öğelerini içerdiğine bakmak gerekiyor. Yani karbonhidrat, yağ ve protein dengesini iyi sağlayacak e, besinleri seçmek gerekiyor. E, iftarda özellikle bir başlangıç yaparak e, öğüne başlamak ve daha sonrasında bir on on beş dakika mola verip sonrasında ana yemeğe geçmek daha doğru olacaktır. Bir anda sindirim organlarına fazla yüklenmemiş olursunuz. Kan şekerinizi bir anda fazla yükseltmemiş olursunuz. Özellikle kronik hastalıkları olan veya metabolik hastalıkları olan şeker, tansiyon gibi hastaların e, bu ara verme olayına çok daha dikkat etmesi gerekiyor. Sahurda da e, bazen insanlar e, akşam iftar yemeğinden kalanları e, sahura taşıyabiliyor. E, ya da böyle pilavlar, makarnalar, çok tahıllar içerebiliyor. E, çok doğru e, bulmuyoruz, çok bunları önermiyoruz. Daha çok yine sağlıklı proteinlerin olduğu, yani bir yumurtanın, peynirin, e, sağlıklı yağların, işte kuru yemişler gibi, ceviz gibi e, ya da bir e, zeytin e, gibi bir sağlıklı yağ seçeneğinin olması çok daha doğru olacaktır. E, bunların tabii ki tuzsuz tercih edilmesi peynirin, zeytinin en azından e, susama açısından da e, sorun yaratmaması için önemlidir. E, burada yine yanlış bir e, yönelme oluyor. Yani tahılların, özellikle bulgurun, pilavın bizi çok fazla tok tutacağını düşünüyoruz. Ama bunlar tam tersi glisemik indeksi e, protein ve yağlara göre daha yüksektir ve bizi daha çabuk acıktıracaktır. Onun yerine mesela etli bir sebze yemeği, yanında yoğurt, salata, alacağınız karbonhidratı özellikle e, lif açısından da zengin sebze grubundan almanız çok daha doygunluğu e, sağlayacak ve uzun süre sizi tok tutacaktır. Suyla alakalı e, gerçekten belirtmek gerekiyor bunu çünkü bir takım yanlış bilgiler de dolaşıyor medyada. E, burada e, suyu bir anda yüklenmemek en doğru olan kısmı. Yani sahurda, iftarda bir litre su için gibi yanlış söylemler olabiliyor. Ben onun yerine iftarda ve sahurda sadece bir bardak suyla başlayıp daha sonrasında su içeceğiniz saat öğünden, yani iftardan bir yarım saat kırk dakika sonra, yani sindiriminiz biraz gerçekleşip e, midenizi de çok genişletmemek adına bu çok önemli. kırk beş dakika sonra su içmeye başlayıp saat başı iki üç bardak suyu e, yudum yudum tüketerek yavaşça e, vücuda almak gerekiyor. Bu şekilde de yine iki iki buçuk litreyi zaten tamamlamış oluyorsunuz. E, suyun yeterli olup olmadığını anlamak için de idrar renginizi kontrol etmelisiniz. E, bu çok böyle klasik bir bilgidir, kolay bir bilgidir. İdrar renginiz eğer koyu, koyu miktardaysa e, renk olarak o zaman yeteri kadar su almıyorsunuz demektir. Açık şeffaf sarıyı yakalamak gerekir. E, çünkü karantinayı çok iyi yönetemiyoruz. E, karantina sürecini biz daha çok e, işte mutfakta zaman geçirip özellikle de sağlıksız tarifleri e, sürekli yedi yirmi dört yapıp pişirip yemekle e, vakit geçiriyoruz. E, böyle değerlendiriyoruz. Aslında e, Ben bu süreci daha önce de bahsetmiştim. E, sağlıklı beslenme kampı gibi düşünüp e, tamamen bu süreci kilo e, kontrolünü ve kilo vermeyi sağlayıcı bir yöne çevirebiliriz. E, bu karantina süreci e, çünkü bitecek ve bittiğinde obez bireyler e, olmaktansa sağlıklı bir şekilde tamamlamak çok çok önemli. E, bu karantina sürecinde ne kadar egzersiz, ne kadar meditasyon, ne kadar sağlıklı beslenmeye önem verirseniz, e, çünkü beslenme sizi ruhsal anlamda da etkileyebiliyor. Yani sağlıksız bir gıda yediğinizde, şekerli bir besin tükettiğinizde bağırsak floranızı, bağırsak koloninizin yaşam şeklini bozuyorsunuz. Dolayısıyla bağırsaktan salgılanan bir takım enzimlerin, hormonların dengesini harap ediyorsunuz. E, başta bu serotonin dediğimiz hormon gibi bize mutluluk veren ya da anksiyetemizi azaltmamızı sağlayan, kaygımızı azaltmamızı sağlayan oksitosin gibi hormonları ne kadar çoğaltırsak bu süreci stres yönetimi anlamında çok daha iyi tamamlarız. Hepsi birbirini tetikliyor. Beslenme, ruhsal sistem ve metabolik olayları bir arada düşünmek lazım. E, tarif olarak aslında şöyle, e, özellikle Ramazan sürecinde kabızlık problemleri artabiliyor. E, bunun biraz da sebze tüketimini e, az olması, sıvıyı az almaktan dolayı ve işte hareketimizin de ister istemez azalmasına bağlı olarak yaşıyoruz. Bu süreci birazcık destekleyecek bir tarif olarak e, sebze e, smoothie öneriyorum ben genelde. İçerisinde işte mutlaka salatalık, maydanoz, dereotu veya diğer koyu yeşil yapraklı evinizde ne bulunuyorsa sebzelerden e, bir miktar elma, zencefil, bunu blenderize edip tükettiğinizde e, bir kere salatalık e, tamamen posa ve e, su kaynağı bir sebze. Dolayısıyla hem sıvı ihtiyacınızı hem posa lif ihtiyacınızı giderecektir. Diğer öğeler de aynı şekilde bağışıklığınızı da güçlendirici bir e, karışım elde etmiş olacaksınız. Bunu önerebilirim.